Merhabalar, bugün katmer poğaça yapacağız. Poğaçamız için gerekli malzemelerimiz: şöyle bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir buçuk su bardağı ılık sütümüz var. Yarım su bardağı ılık suyumuz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle iki paket e, instant mayamız var. on bir gramlık paketlerin birisi. İki paket kullandım. E, şöyle iki adet de yumurtamızın beyazı var. Sarısını da üzeri için ayırdım. Ve yedi su bardağı kadar da unum var. Şimdi evet, şöyle bir genişçe yoğurma kabı aldım. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Suyumuzu ve sütümüzü ılık kullanmalıyız. İçerisinde mayamız da olduğu için mayamızın kabarması için e, sütümüzün ve suyumuzun ılık olması lazım. Şöyle bir buçuk su bardağı da ılık sütümüz var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle yarımını da ekledim. Tuzumu ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı. Bir yemek kaşığı toz şekerim var. Onu da ilave ettim. Şöyle instant mayamı da ilave ediyorum. Dediğim gibi iki paket. Ve şimdi yumurtamın beyazını da ilave ediyorum. Evet, şöyle elimle bir harmanlayacağım malzemelerimi. Bu şekilde. Ve şöyle yedi su bardağı unum var. Unumdan şöyle biraz yavaşça ilave ediyorum bir miktar. Evet, yoğurmaya başlıyorum. Evet, bir miktar daha un ilave edeceğim şimdi. Evet. Biraz daha ekliyorum. Hepsini kullanacağım. Sanki biraz bıraktım, çok az. Biraz yoğurup tekrar kıvamına bakacağım.
Evet, unum yeterli gelecek sanırım. Evet. Benim unum yeterli geldi. Şöyle yedi su bardağı unumdan iki yemek kaşığı kadar unum kaldı. Daha kullanmayacağım. Şimdi hamurumuzun kıvamı gayet iyi. Hamurumuzu birkaç dakika güzelce yoğuracağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi yumuşak hamurumuzun kıvamı, elimize yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şöyle birkaç dakika güzelce hamurumu yoğuracağım. Evet, hamurumuzu birkaç dakika güzelce yoğurdum. Şimdi güzelce hamurumu bir bezle saracağım. Ee, ve güzelce mayalandıracağım kabarana kadar. Evet, hamurum güzelce mayalandı. Şimdi hamurumdan şöyle parçalar alıp şöyle güzelce bu şekilde yuvarlıyorum. Şu eşitlikte, pardon şu büyüklükte yuvarlayacağım şimdi. Evet, bu şekilde. Şimdi bu şekilde bütün hamurumu e, güzelce yuvarlayacağım. E, daha sonra e, bir, bir miktar açıp yağlayıp kat kat dizip o şekilde açarak e, yapacağız katmer poğaçamızı. Aşamalarını göstereceğim zaten size. Dediğim gibi ben bu şekilde devam ediyorum. Aynı büyüklükte bir tane daha gösterebilirim hatta hemen şimdi. Evet. Şöyle bu büyüklükte yapacağım hepsini. Kaç tane çıkarsa. Evet, hamurlarım hepsine şekil verdim. Toplamda tam otuz adet hamurum çıktı. Şimdi e, hafif hafif açacağım ve üzerini yağlayacağım güzelce. Evet, hamurlarımızı şu şekilde açacağız. İsterseniz oklavayla açın ya da merdane ile ya da elinizle. Ben elimle açtım. Bir müddet bekledikten sonra e, hamurlarınıza şekil verdikten sonra bir on dakika kadar dinlendirirseniz çok kolay açılıyor. Şu şekilde tereyağı. Şöyle yüz elli iki yüz gram kadar tereyağımız var. Tüm hamurlarımızı şöyle şu şekilde güzelce yağlayacağız. Yağımızı süreceğiz bolca. Sonra kat katı koyup açacağımız için, kat kat olması için bu şekilde. Hemen ben şunu kaldıracağım. Bir tane göstereceğim size. Evet. Şöyle şu şekilde. Daha kolay olması için yağ da sürebilirsiniz. Yağımızın biraz yumuşak olmasında fayda var. Bu şekilde. Ben elimle rahatlıkla açabiliyorum. Siz açamıyorsanız eğer merdane ya da oklavayla da açabilirsiniz. Şu şekilde biraz daha büyüteceğim.
Evet, bu kadar yeterli. Küçük bir tabak büyüklüğünde açmamız yeterli. Şimdi biraz yağ süreceğim tekrar tereyağımızdan şöyle bolca. Daha sonra böyle on tane kat yapıp üst üste koyup açacağımız için bol tereyağlı çok güzel olacak. Evet, tamam. Şimdi bir tane daha yapayım hemen. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yağ sürmeden de kolaylıkla açılabiliyor. Bu şekilde. Hemen biraz yağlayacağım, yağ süreceğim. Evet, bu şekilde. Ve ben az önce yaptıklarımı da şöyle göstereyim. Üst üste koydum. Bunu da yine onun üzerine koyacağım. Şöyle şu şekilde on kat yapacağız. on kat olduktan sonra açmaya başlayacağız. Şöyle koyayım. Buradan daha rahat. Evet, görünebilir. Böyle bu şekilde. Tam üç kat. Bu şekilde açıp açıp koymaya, üst üste koymaya devam edeceğim. Tam on kat yapacağım. on kat olduktan sonra açacağız. Ben bu şekilde devam ediyorum. Evet. Hamurlarımızın hepsini güzelce açtım ve yağladım. Dediğim gibi şöyle onar tane üst üste koyuyoruz yağlayıp. Benim toplamda otuz tane hamurumuz çıkmıştı. Ee, onlar onar onar toplamda üç adet böyle hamurumuz var. Şimdi bu şekilde en önce yaptığımla başlıyorum. Hem birazcık kabardı, şişti ve yumuşadı. Şimdi şöyle oklavayla güzelce açacağım. Bu şekilde biraz büyüteceğim. Evet, şu şekilde güzelce büyütüyoruz. Zaten hamurumuz yumuşacık olmuş. Biraz beklediği için şöyle tamamen yuvarlak olacak. Biraz büyüteceğiz. Gördüğünüz gibi bakın kat kat. Bu şekilde.
Tamamen yuvarlak olmasını sağlayın. Bu şekilde bir, birazcık daha açacağım. Evet, şimdi hamurumuzu güzelce açtık. Şimdi böyle pizza keseceğimizle tamamen yarıya kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi şöyle dörde keseceğiz. Evet, şimdi böyle sekize kesiyoruz.
Bağlantı kesildi.
Evet, şu şekilde. Şimdi bunu bir daha keseceğiz ortadan ikiye. Toplamda on altıya kesmiş olacağız. Siz istiyorsanız daha e, büyük parçalara bölebilirsiniz. on ikiye ya da sekize. Evet. Bu şekilde. Şu kalmış şimdi hemen. Evet. Evet, şimdi ben e, katmer poğaçalarımın içerisine e, biraz e, lor peynirim vardı benim. E, kendi yaptığım lor peynirim evde. Onu kullanıyorum ben genellikle poğaçalarımın içerisine. E, lor peyniri tarifime YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yine Cemile Güngör yazarak. Ben genellikle e, lor peynirini ev yapımı lor peyniri kullanıyorum. Yani hazır lor peyniri hiç kullanmadım. O şekilde bilmiyorum bu kadar lezzetli olabilir mi? Sizin evde e, kendi yaptığınız lor peynirinizden yoksa e, yağsız beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ben şöyle lor peynirimin içerisine biraz maydanoz doğradım ve bir tane yumurtanın akını kırdım ve güzelce karıştırdım. Bu şekilde ben poğaçalarımı biraz e, lor peynirli, biraz zeytin ezmeli ve biraz da sade yapacağım. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle şuradan küçük parçalar alıyorum. Peynirimden şöyle biraz koyacağım içerisine. Şöyle şu şekilde. Birazını peynirle, dediğim gibi birazını zeytin ezmeli ve birazını da sade yapacağım. Siz de hangi malzemeyi seviyorsanız, çikolatalı da çok güzel oluyor. Çok kremli de deneyin. Ben o şekilde de yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde bunların hepsini peynirli yapacağım.
Evet. Güzelce peynirlerimi koydum. Şimdi hemen yapılışını göstereceğim. Şöyle şu şekilde uçlarını şöyle bir katlıyoruz. Yapıştırıyoruz ki içerisinden peynirimiz akmasın diye. Yağlı peynir de kullanırsanız işte akabilir. O yüzden yağsız peynir kullanmanız lazım. Şöyle çeke çeke, burasını sakın koparmıyoruz. Bu şekilde çeke çeke uzata uzata güzelce yuvarlıyoruz. Katmer poğaçalarımızı gördüğünüz gibi şu şekilde. Dediğim gibi ben on altıya böldüm. Minik poğaçalar yapmak istiyorum. Siz daha büyük yapmak istiyorsanız daha büyük parçalara kesebilirsiniz hamurunuzu. Bu şekilde hemen bir tane daha göstereyim şuradan. Evet, şu şekilde. Bu şekilde güzelce sarıyorum. Çeke çeke. Evet. Gördüğünüz gibi. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Evet. Evet, ben bu şekilde poğaçalarımı yapmaya devam edeceğim. Evet, katmer poğaçalarımı güzelce yaptım. Şöyle tepsime aldım. Şimdi üzerine bir örtü örteceğim. Bir on on beş dakika kadar güzelce mayalandıracağım tepsimde. Benim toplamda iki tepsi katmer poğaçam çıktı. İki tepsimi de birden güzelce üzerine örteceğim. O şekilde mayalandıracağım. Evet, poğaçalarımı bir müddet dinlendirdim. Şimdi yumurtamın sarısını güzelce süreceğim üzerine şöyle şu şekilde. Bu şekilde. Evet, şimdi poğaçalarımın üzerine biraz susam serpeceğim. Evet, susam serptim. Şöyle biraz da çörek otu serpeceğim. Ee, ve bu şekilde yine bir beş dakika, bir beş on dakika kadar daha tepsimde dinlendireceğim ki daha çok kabarsın. Ne kadar güzel tepsinizde mayalandırırsanız poğaçalarınız o kadar pufidik olur. Evet, şimdi katmer poğaçalarımı iki yüz yirmi derecede güzelce pişireceğim. Katmer poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nefis görünüyorlar. Tadı da bir o kadar güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacıklar. Şöyle bir tane göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş yumuşacıklar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.